Ah ah, bu ülkeden ne dolandırıcılar ne tosuncuklar çıktı değil mi? İnsanların hayalleriyle oynadılar ve hala oynamaya devam ediyorlar ona inananlara. Peki ama anlamadığımız bir durum var. Siz hala gayrimenkul yatırımı yaparken neden korkuyorsunuz? Bir gayrimenkul aldığınız zaman bulunduğunuz şehrin tapu müdürlüğüne imzaya gidiyorsunuz. Orada size tapunun üzerinde bir sıkıntı olup olmadığını söylüyorlar. Şu ada, şu parselde bir tarla almışsınız, bir arsa almışsınız ya da bir daire almışsınız. Satıcıya da diyorlar ki aranızdaki ticaret bitti mi? Paranızı aldınız mı? Evet aldık. Ve imzalar atılıyor. Tapu müdürlüğünden dışarıya çıkılmadan önce size bir de tapu senedi veriliyor. Harici bu tapu senedi E-Devlet'te de gözüküyor. Peki her şey bu kadar şeffaf, bu kadar sağlamken sizi korkutan şey nedir? Gelin bu korkularınızı birlikte yenelim. Biriniz bin olsun.